Ay, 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 ay. Ay, ay, ay. Çeşmenin başına gidiyorum arkadaşlar. Eskide burada bir çeşme vardı. Bakalım duruyor mu? Ay ay. Ay ay ay. Ay ay. Ay ay. Ay. Lemenda. Ye. Ye ye. Ay kamenda ye. Ay lemen ay. Ay lemen. Ay. Ay ay. Ay ay. Heh. Çeşme burada arkadaşlar. Burada akıyor ama açmamışlar, bakım yok. Yeri bozulmuş, hep ot olmuş. He? Ay, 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 ay. Bak, bu dağın yamacında çıkan suya bakan arkadaşlar. Görüyorsunuz. Hah. Ay. Hah. Aha. Ama yosun tutmuş. İçemiyorum ya. Hep ot, yosun. Akıyor gidiyor bak. Heh. Altta akıp gidiyor ama çim var. Yani şey yapamıyorum hani. Haydi Haydi mene, ay ay, mene, ay ay, mene, ay ay neme, ay ay neme, neme, ay ay, neme, ay. Ay ay, ay ay. Of. Of of. Of, bitti.